Selamlar. Kızım yine sipariş kutularını boyamış. Bakalım bugünkü konseptimiz ne?
Bisiklet sürmek istedi ama kask takmadı. O yüzden kask takmayı ihmal etmiyoruz. Bisikleti sevdi ama başka bir spor daha yapmak istedi ve balerin olmak istedi. Sonra bundan da vazgeçti. Toplarla ilgileniyordu. Önce tenis oynamayı denedi ama tenis topu sürekli dışarıya çıktı. Futbol denedi. Bu sefer de sürekli sarı kart yedi. Kırmızı kart yedi. Voleybol oynayayım dedi. Voleybolda iyiydi ama bu da pek hoşuna gitmemişti. Sonra spor yapmak için bir egzersiz yerine gitti ve kas yaptı. Ve tekvandocu oldu. Son olarak tekvandoyu çok sevdi. Like attığınız için de çok memnun oldu. Devamının gelmesini istiyorsanız like atın.